Sevgili izleyiciler, sevgili izleyiciler nefesimiz kesildi. Bir itirafta bulunmak istiyorum. Günaydın'dan hemen sonra son yıllarda yapılan güzellik yarışmalarında güzeller geliyor yanımıza.
Geliyorlar, evet.
En etkilendiğim üç güzel. Hoş geldin.
Üçüne de bayıldık efendim. Türkiye'nin konuştuğu üç güzel şu an bu masada tüm güzellikleriyle karşınızda.
Çok beğendim.
Nursana, Nursena Say, doğru söyleyeceğim. Evet. Aleyna Şirin, Selin Erberk Gurdikyan efendim. Selin, senden mi başlasak, bir üçten mi başlayalım, birden mi başlayalım bilemedim ama Selin o kadar çok konuşuluyor ki öncelikle senden başlayalım.
Kim önce konuşmak isterse?
Yorumlara ne diyorsun?
Ben aslında yorumlara hiçbir zaman bakmadım dürüst olmak gerekirse. Çünkü oralı
Vallahi bu masada öğreneceksin o zaman. <laughs>
Aa, <laughs> umarım güzel şeylerdir demek istiyorum.
Özet geçeriz sana, merak etme. Çok aşırı güzel şeyler. <laughs>
Neyse, güzel konulardan başlayalım. Tebrik ediyoruz.
Evet, gerçekten güzel.
Çok teşekkür ederim.
Duygularınızı, duygularınızı bir alalım. Birinciden başlayalım.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Kamp sürecinin birinci gününden şu ana kadar hala heyecanım asla dinmiyor. İlk günkü gibi o jürinin karşısına çıktığım heyecanı yaşıyorum. Çok mutluyum. Aynı zamanda çok huzurluyum. Bunu da her yerde söylüyorum. Sanki böyle bu anı bekliyormuş gibi hissediyorum. Çok mutluyum.
Birinci olacağını tahmin ettin mi? İçinden böyle bir his geldi mi?
Birin, <laughs> birinci olacağımı tahmin etmedim ama birinci olmanın hep hayalini kurdum ve bence o enerjiye kendimi çektiğim için bunu başardığımı düşünüyorum.
Aleyna,
Benim zaten eleme gününden beri duygularımın tarifi yok aslında.
Ha.
O son taç takılırken hem ağlamak istiyorum hem gülmemi durduramıyorum.
Ay.
O kadar büyük bir duygu karmaşası yaşadım ki hani duygularım cidden en üst seviyedeydi. Çok inanılmaz. Ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşadığımı hatırlamıyorum ve beni en çok etkileyenlerden biri de ta- tacım takılırken e, ailemi görmek oldu.
Ay.
Onların gözündeki o ışığı, o gururu gördüğüm an dedim ki gerçekten olmak istediğim yerdeyim demek ki.
Ha. Harikasın.
başardım dedin herhalde.
Selin sizlere nazaran biraz daha rahattı o dünyaya sanki anneden dolayı bir alışık.
Selin,
Sen neler hissettin?
Şöyle açıkçası ben de heyecanımı tutamadım yani. Çünkü hani hiç böyle bir deneyimim olmamıştı. Hiçbir zaman podyumda yürümedim. O yüzden yani açıkçası inanılmaz heyecanlıydım ve koreografiye çok odaklıydım. Çünkü hani İlke hocamı da Yasin hocamı da hayal kırıklığına uğratmak istemiyordum. Ve açıkçası her zaman adım sayıyordum, işte ne bileyim sayıları sayıyordum, ritmi düşünüyordum. O yüzden çok idrak edemedim. Sadece hani o an tamam görevimi yapmam gerekiyor modundaydım.
Sonra kulise geçtik tabii ki. O an bir anda kalbim bum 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 diye atmaya başlıyor. Çünkü yani dereceye girip giremeyeceğimi bilemiyordum açıkçası. Ve benim için çok hani manevi değeri de çok büyüktü.
Tabii ki.
Çok mutlu oldum gerçekten de.
Dereceye girip giremeyeceğimi şimdi buradan tekrar başlayalım. Bilmiyorum diyordun ama seninle ilgili sosyal medyada hep şunlar çıktı. Annesi Türkiye bin dokuz yüz seksen üç Türkiye Güzeli, seksen dört Avrupa Güzeli, jüri üyeleri annesinin hep e, ajansından geçmiş döneminde mankenler e, Selin'e torpil mi yapıldı?
seksen üç.
Ne de ne diyeceksin bunlara?
Yani torpil muhabbetinin açıkçası yapılmasına çok şaşırmadım. Çünkü bundan önce de e, yanılmıyorsam Dilara Korkmaz'a aynı muhabbet
Aynen.
Hmm, evet.
yapılmıştı.
Evet.
Ama yani şaşırmadım ama biraz ayıp edildiğini düşünüyorum. Çünkü bu bana saygısızlıktan çok açıkçası jüri, yani jüri üyelerine saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Ayıp etmişler diyeceğim sadece.
Yine de insan bir takılıyor mu, üzülüyor mu?
Hayır açıkçası gerçekten.
Hiç takmadım bile diyorsun.
<laughs>
Selin, biz bir de neye takıldık seninle ilgili? Ee, daha doğrusu sosyal medyada çok yazdı. Neden Erberk soyadını da taşımak istiyor? Neden bunun altını çiziyor?
Ee, yani altını çizmek için değil de hani sonuçta beni doğuran kadının da soy ismini taşıyor olmakta bir sorun görmedim. Onu yazmamış olsam da belki de hani aa saklamaya mı çalışıyor diyeceklerdi muhtemelen diye düşünüyorum. Bunun bir sorun teşkil ettiğini düşünmedim açıkçası. Ben gurur duyuyorum.
Zaten dün annen de yayınımıza bağlandı, sevgili Neşe Erberk. Torpil yapsaydım birinci olurdu dedi. <laughs>
<laughs> Daha bomba bir laf etti.
Evet.
<laughs>
Peki size şunu da soralım. Ama samimi yanıtlar istiyoruz. Favoriniz kimdi? Ha, kaç numara? Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, Selin senden başlayalım.
Tek kişi seçilemez ki.
Hadi senden
Çok zor
Ger-
başlayalım.
gerçekten.
Herkesin bir tane favorisi vardır.
gerçekten tek kişi seçemem. Ya o kadar seçemem ki hani jüri üyeleri de en baştan beri bu sene işimiz çok zor, çok güzelsiniz, hepiniz çok donanımlısınız, akademik olarak çok iyi bir noktadasınız diyordu. Ve e, gerçekten çok iyi kalplerle tanıştım orada. O yüzden tek kişiyi sayamam.
Yani Nur Sena ile Aleyna'yı görünce Allah işim çok zor dedin mi?
Tabii ki de dedim. <laughs> Korktum oraya geldiğimde. <laughs>
Bizim için de aynısı geçerli.
Ha?
Bizim için de aynısı geçerli. Cidden çok güçlü rakipler vardı ama şöyle bir durum da vardı. Biz kamp süreci boyunca birbirimize bir kere bile rakip gözüyle bakmadık. Mesela birinin bir şeye ihtiyacı olurdu ve hani sormazdı bile. Sadece ortaya derdi ki ya işte böyle böyle oldu atıyorum hani Ee, başım ağrıyor derdi. Hemen birkaç kişi çıkardı. İşte bende bu ilaç var, bende şu var, şöyle yapalım, iyi misin, nasıl oldun? Biz hep gerçekten aile olduk, kız kardeş olduk.
Hı.
Ben bunu en derinden hissettim.
Peki canım Aleyna'cığım, taçları taktıktan sonra da kız kardeşlik devam etti mi? Bir gün daha otelde kaldınız, onlar elendi. Siz tacı taktınız, dereceye girdiniz. O sevimli tatlı durumlar. <laughs>
Evet söyle hadi Nursena. Neler yaşadın?
Yani bir hafta çok güzeldi arkadaşlarımın da dediği gibi. Herkes herkese çok destek oldu. Ve aslında herkes farklı bir özelliğiyle ön plana çıkıyordu. O yüzden birinciyi, ikinciyi kafamızda belirlemek çok zordu. Ama beni şaşırtan şey e, dereceler okunduktan sonra ve biz tacımızı taktıktan sonra böyle birkaç arkadaşımdan hani sarılıp tebrik ederim lafını duymak istedim açıkçası. Çünkü biz bir hafta yedi yirmi dört birlikteydik. Ama ona rağmen e, yine de hepsine çok teşekkür ediyorum. Belki de onlar da o anlık bir e, üzüntüyle böyle bir şey yaptılar. Çünkü ben de şoktaydım. Herkes bana çok sakin olduğumu söylüyor. Neden bu kadar sakinsin? Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun? Aslında ben bir şok içindeydim ve biyolojik olarak vücudum sadece yavaş hareket etmeye ve çok az mimik yapmaya odaklıydı. Ben e, tek başıma kaldığımda aslında bunu sindirebildim. E, yavaş yavaş ailemden, akrabalarımdan telefonlar aldıktan sonra evet ben galiba Türkiye birincisi oldum gibi hissettim. Ve hala çok şaşırıyorum. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. E, hepsini çok seviyorum. Hiç kimseye dargın değilim. Ama böyle küçük e, bir e, tebrik ederim lafını duymak istiyor insan.
Gerçekler ortaya çıkıyor. Profesyonel hayatta daha sık, Allah daha sertleri olmasın da profesyonel hayatta daha sık başımıza gelebilir.
Bu normal, alışacaksın.
Peki sizi sadece arkadaşlarınız, aileniz değil, Türkiye izledi ve aralarında özellikle sosyal medyada yaptığı magazinel yorumlarla dikkat çeken Demet Akalın var. Haberiniz var mı Demet Akalın'dan? Özellikle sana ve sana attığı tweetten senden başlayalım. İlk iş gözaltı senin için.
Evet.
Gözaltı torbası.
O gözaltı torbaları kaç yaşında bunlar ya? ellisinde ne olurlar acaba diye Demet ablan sana böyle bir tweet attı.
Demet ablacığım, öncelikle yirmi dört yaşındayım.
Evet.
Ee, ikinci olarak kendimle barışık bir insanım. Hatalarımla, eksiklerimle, kusurlarımla kendimi çok seviyorum. Zaten özgüvenim olduğu için ben bu yarışmaya katıldım. Gözaltı torbalarımı düşünecek olsaydım zaten bu yarışmaya katılmazdım. Onun haricinde zaten üç dört saatlik uykuyla biz aslında bir haftalık bir süreç geçirdik. Her gün böyle çok sıkı çalışıp uykusuz bir şekilde o heyecanla podyuma çıktık. Tabii ki de böyle bir şey olacak. Daha sonra ışığın birazcık etkisi olabilir. Çünkü alttan bir o fotoğraf aslında yorum yaptı. Çünkü ışık ters açıdan geliyor. Böyle şeyler olabilir.
Ve artık yorulmuşsunuz tabii, yürüye yürüye heyecandan.
Evet, yani artık hani kendimizi bir rahat bırakmak istedik. Artık hani okey, hani ben bu tacı aldım ve artık bunun heyecanını yaşayabilirim gibi düşündüm. O yüzden e, Demet Akalın'ın yorumu aslında beni çok üzmedi. Güldürdü sadece.
elli yaşımda da ben de merak <laughs> ediyorum nasıl olacağım.
Demet de izliyorsa yazsın, bizim ışıkta kızları nasıl gör?
Vallahi ne torba var ne bir şey var, hiçbir şey.
Neye ihtiyaçları var? Selin, en sert yorumda aslında senle ilgili olan yorumuydu.
Selin gülüyor.